Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Yani tuşa basma oynayacağız. Evet, başlıyoruz o zaman. Kim basacak? Basmayın ne olur ya. Evet, bu içecek bize kalmış. Oh, çok güzel vallahi, çok ya rahatladım. Evet, basmayın. Hepiniz toplanmışsınız. Aa, bunlar Robux mu bunlar? Arkadaşlar bunlar zümrüt gibi Robux olmalı herhalde. Bu oyuna girin. Robux kazanabilirsiniz. Onlar Robux mu bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Videomu izleyenler. Evet. Kim bastı? Aha. Şimdi bu eve gireceğim ve daha dönmeyeceğim. Savaşacağız. Kim kimi öldürdü? Gel buraya bakayım. Avı öldüremedik tabii. Bir tane adam kaldı ve onu öldürecektim ki oyun bitti. Allah. Lan ne oluyor? Yeşil. Allah, insan yeşil şeyin içine düştü. Aa, kendime attım. <laughs> Kendime attım. Kaçtı. Aa, zombi oldu. Lan hala bu vardı ya, bu halde kalacağız ya. Öf ya. Oh, tam bu halde değiliz iyi ki yani. Zombi. Orada tek o kalmış. Herkes öldü mü ki? Şimdi buradakilere bir tane şöyle like, 3 tane hem de.
Ben gidiyor gidiyor.
Alın size like. Allah belanı. <laughs> Zombi. <laughs> Zombi.
Zombi ölecek.
Ya öldü. Ya zombi kalıyor hep. <laughs> Evet. Evet, bitti. Bakın basmayın lütfen. Ne oldu? Kim bastı? Ya basmasın diyormuş arkadaşlar. Ne oldu? Ne olacak? Söyle. <laughs> Hiçbir şey olmayacak. Aa, bu seninle tipi aynı. Ya sen mi kralsın? Ve iğrenç. Evet, oyundan çıktık.
Güle güle arkadaşlar.
Güle güle. Bay bay.
Bye bye.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Ve like atın.
Evet.